Merhaba hanımefendiler, beyefendiler. BİM yirmi dört Mart Salı kataloğu çıktı. Sizler için tek tek net bir şekilde anlatmaya çalıştım. Hoş geldin bebek çantası geliyor. Fiyatı altmış lira. Pembe ve lacivert takım halinde. Takımın içerisinde ne var? Hoş geldin bebek çantasının içine bir bakalım şöyle bir. İki tane evet gözü var içerisinde yanlarda. Şöyle bir tekrardan bakalım içine ne koyacaklar. Kırklı bebek bezi. Evet, Jenny Willy yeni doğan kırklı bebek bezi bu paketin içerisinde ve gene aynı paketin içerisinde bebek sabunu var. Jenny Willy bebek sabunu. Gene aynı paketin içerisinde üçüncü ürün bebek temizleme pamuğu var altmışlı. Aynı paket içerisinde bir de şampuan var. Bu genel resim. Bakın şampuan şurada. Yalnız şampuanın büyük resmi yok. dört ürün var bu çantaların içerisinde lira. Activex antibakteriyel ıslak mendil elli altılı dokuz buçuk lira. Baby bebek Johnson Baby bebek kulak çubuğu yüzlü altı lira. Johnson Baby bebek sabunu yüz gram üç lira. Johnson Baby'nin bebek sabununun bir de bu modeli var, sütlüsü üç lira. Johnson Baby kolay tarama spreyi iki yüz mililitre on beş lira. Uni Baby ıslak havlu oyna öğren üç çarpı elli iki adet on üç lira. Bugs Bunny ve Tweety deodorantlar yüz elli mililitre on lira. Bugs Bunny ve Tweety parfümler elli mililitre on sekiz lira. Bebek tarak ve fırça seti dokuz lira. Bebek tırnak bakım seti beş lira. Eyüp Sabri Tuncer bebek kolonyası yüz elli mililitre dokuz lira. Bu pembesi. Bu da mavisi dokuz lira. Devam ediyorum arkadaşlar. Jenny Willy külot bezler var. Evet, farklı ebatlarda yirmi ikili, yirmi beşli paketler halinde. Fiyatı yirmi lira. Jenny Willy bebek sabunu yüz gram tek başına fiyatı iki buçuk lira. Jenny Willy bebek kulak çubuğu altmışlı üç lira. Jenny Willy granül sabun bir kilo yirmi lira. Evet, yeni doğan bebek bezi kırklı yirmi lira. Bebek bakım örtüsü arkadaşlar altmış çarpı doksan santim ebatında, içinde on tane var. Fiyatı on lira. Bebek temizliği pamuğu altmışlı paket on lira.
Yeni doğan şampuan iki yüz mililitre. Şampuan şişesi bu arkadaşlar ama büyük resmi yok. Yeni ürün bu. Fiyatı on lira. Omo çamaşır deterjanı bin dokuz yüz elli mililitre artı Yumoş bin mililitre, fiyatı toplamda otuz altı lira. Dalin yumuşatıcı sekiz yüz mililitre sekiz lira. Pınar devam sütü altı tane iki yüz mililitre paket halinde on beş lira. Dalino destek sekiz yüz seksen mililitre iki lira. Kapitol erkek parfümü yetmiş mililitre on yedi lira. Kapitol kadın parfümü yetmiş mililitre on yedi lira. Garnier kayısı peelingi elli mililitre on dokuz lira. Makyaj fırça seti yirmi beş lira. Alaros el kremi yetmiş beş mililitre güllüsü arkadaşlar beş lira. Alaros el kremi lavantalı beş lira. Alaros kolonya yüz on mililitre güllü kolonya beş lira. Alaros kolonya yüz on mililitre lavantalı kolonya beş lira. Elsev Bye Bye makas saç bakım seti kremi iki yüz mililitre, iki tane toka varmış yanında arkadaşlar. Ee, on beş lira. Bakın gerçek fotoğraf şuydu. Yanındaki iki tane tokayı bulamadım ben. Görsel bu. Yanında iki tane toka veriliyormuş. Elsev'in bu kremi yanında. Fiyatı on beş lira. Naturalove fiyonk toka altı lira. Taçlar altı lira. Üstten düğümlü taçlar arkadaşlar. Leopar desenli üstten düğümlü taç altı lira. İkili tokalar yine leopar desenli dört lira. Sosisli bugüdi beşli arkadaşlar altı lira. Mini çantalar tanesi yedi lira. Dermokil kili şampuan dört yüz mililitre her bir şişesi dokuz lira arkadaşlar. Dermokil saç bakım maskesi üç yüz mililitre on lira. Evet, bu birincisi. Bu ikincisi on lira. Bu da üçüncüsü arkadaşlar on lira. Devam ediyorum. Listerine Zero ağız bakım suyu iki yüz elli mililitre on lira. Ipana Pro Sensitive diş macunu yetmiş beş mililitre dokuz lira. Sleepy Natural Slim Hijyenik Pet dokuz lira. EcoSoft peçete iki yüzlü üç lira. Vileda Busy temizlik bezi onlu on lira.
Family gözlük temizleme mendili kırklı paket dört lira. Coloplast Stretch Film on iki lira. Desto Premium sıvı bulaşık deterjanı altı yüz elli mililitre altı lira. Komili sıvı sabun dört litre on beş lira. Lavantalısı ve güllüsü var. Komili sıvı sabun dört litre on beş lira. Ace çamaşır suyu iki litre artı Power Gel bir litre arkadaşlar. Fiyatı e, bin gram. Fiyatı on lira. Toplam on lira arkadaşlar. Berk emziren anne çayı on altılı paket altı liraya gelecek. Bu da ilk defa gelecek olan bir ürün. Arkadaşlar yirmi dört Mart Salı günü BİM Market'e gelecek ürünler bunlar. Ben Ahmet Şentürk. Hepinize iyi günler diliyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalımı takip etmeyi unutmayın. Hepinize hayırlı, sağlıklı günler.